Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 3. haftasında Bodo/Glimt'i konuk edecek. 22 Ekim Çarşamba günü RAMS Park'ta oynanacak olan müsabaka saat 19.45'te başlayacak. Karşılaşmayı İngiliz hakem Michael Oliver yönetecek. Oliver'ın yardımcılıklarını Stuart Burt ve James Mainwaring yapacak. Şampiyonlar Ligi'ne Play-Off FTAN başladılar, Norveç 1. Futbol Ligi'nin son şampiyonu Bodo/Glimt ise bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'ne play-off turundan başladı. Bu turda Avusturya ekibi Sturm Graz'ı iç sahada 5-0 yenen Norveç ekibi, deplasmanda da rakibine 2-1 mağlup oldu. Bu sonuçlarla UEFA Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasına katılmaya hak kazanan Bodo/Glimt, ilk iki haftada Çekya ekibi Slavia Prag ve İngiltere temsilcisi Tottenham ile 2-2 berabere kaldı. İlk kez Şampiyonlar Ligi'nde, Norveç temsilcisi, bu sezon tarihinde ilk kez UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yer alıyor. Daha önce organizasyonun eleme turlarında yer alan ancak grup veya lig aşamasına katılamayan Norveç temsilcisi, tarihindeki 3. UEFA Şampiyonlar Ligi maçına Galatasaray karşısında çıkacak. Soru, Bodo/Glimt'i uzun süredir takip ediyorum. Özellikle geçen sezon UEFA Avrupa Ligi'ndeki başarınız takdir edilesiydi. Bu yükselişin altında yatan çalışmalardan bahsedebilir misiniz? Havard Sakariassen, aslında bu, cevaplaması zor bir soru çünkü başarının arkasında birçok katman var. Ancak özüne baktığımızda her şey, performans, gelişim, aidiyet ve birliktelik gibi değerlere gerçekten bağlı kalan bir kültürün getirisi. Yıllardır süreklilik içinde çalışma ayrıcalığını yaşadık ve gerçekten inandığımız şeylere dayanarak işleri kendi bildiğimiz gibi yürüttük. Sabit hedefler yerine yaptığımız her şeyde en yüksek potansiyeli elde edebilmek için güçlü bir arzu ve hırsla çalışıyoruz. BAŞARISIZLIKLARIMIZDAN ders alıyoruz. Soru, transfer piyasasında hem kadronuza kattığınız hem de sattığınız oyunculara bakıldığında yüksek bir başarı oranına sahipsiniz. Finansal sürdürülebilirlik konusunda dikkat çekici bir grafiğiniz var. Türk kulüpleri ise bu konuda oldukça zayıf kalıyor. Transferdeki bu başarınızı neye borçlusunuz? Türk kulüplerine bir öneriniz var mı? Havard Sakariassen, tavsiye vermenin bizim işimiz olduğunu düşünmüyorum, yaptığımız iş inanılmaz derecede zor, karmaşık ve aynı zamanda ödülünü aldığınız bir iş.
Biz sadece BodoGlimt için akıllıca kararlar almaya ve işleri kendi bildiğimiz şekilde yapmaya çalışıyoruz. Asla başarısız olmuyoruz diyemem ancak başarısızlıklarımızdan ders çıkararak ilerliyoruz.